Kuzey Fırtınası Atletik Bir Boğa mücadelesiyle beraberiz bu akşam. Ömer Atletik Bir Boğa'da tacasını kullandı. Noyan Efe Yiğit'in müdahalesi, bir taş daha kullandı Atletik Bir Boğa o gün. Noyan. Tekrar o gün kaleye baktı, pasını verdi. Noyan müthiş aldı önüne. Noyan pasını verdi. Osman vurdu, gol geldi. Osman attı. Mücadelenin henüz başı. Atletik Bir Boğa golle başladı. bir sıfır başladı mücadeleye Osman'ın golüyle. Defansta kritik müdahaleleriyle tanıdığımız Osman bugün takımını golle sonuçlandırdı bu pozisyonda. Ulaş, Ulaş şut açısı, Ulaş vurdu, kaleci çıkardı, atak devam ediyor, Osman vurdu. Osman bir daha vurdu, Neşet çıkardı çizgiden. Müthiş bir karambol oldu. Ömer topu kazandı. Ömer Sinan'dan sıyrıldı. Ömer gole gidiyor. İki mi oldu? Ömer vurdu. Hasan'dan döndü. Ömer bir daha vurdu. Yine savunma. Savunma duvar oldu orada. Ulaş rakibinden sıyrıldı. Ulaş, Neşet izin vermedi. <coughs> Neşet izin vermedi orada. Taç atışını Yiğit kullandı şimdi. Ulaş tekrar Yiğit. Neşet'in müdahalesi o gün. İki oyuncu top kaybı geldi. Yiğit son müdahale o günden. Taç atışı. Serbest vuruş. Atletik Bir Boğa'nın bir sıfırlık üstünlüğü var mücadelede. Sinan dokundu. Şut geldi. Barajda Osman'a çarpan top. Ulaş, Yiğit. Bastı döndü geriye. Sinan uzaktan denedi şansını. Out. Şut geldi, beraberlik geldi. Ulaş attı. Kuzey Fırtınası Tuğrul'un golüyle, düzeltiyorum. Tuğrul'un golüyle beraberliği yakaladı Atletik Bir Boğa karşısında. Tuğrul sıyrıldı rakibinden, sağda Ulaş'ı gördü. Kademede Yusuf ters bir Osman'ın önünde kalır mı? Osman'dan önce adaşı Osman'ın müdahalesi.
Köşe vuruşu kullanacak Kuzey Fırtınası. Ön direğe yerden vurulan. Orada Neşet vurdurtmadı. O günle şimdi hızlı hücum açıklar. Ömer Ayan karşı karşıya, müthiş sıyrıldı rakipten. Ömer vurdu, direğin dibinden dışarıya gitti. Mutlak gol pozisyonunu değerlendiremedi Atletik Bilbao takımı Ömer'le. Osman. Neşet'in müdahalesi. Taç el değiştirdi. Yiğit şimdi kullandı. Osman kalecisi önce müsaade. Orada bir voley denemesi. Kuzey Fırtınası oyuncuları birbiriyle mücadele ediyor o pozisyonda. Tuğrul döndü. Çok sert uzak köşeye. Yandan out, etkili vurdu Tuğrul. Oktay'dan uzun kale vuruşu. Sinan soğukkanlı topu göğsüyle kontrol etti. Pasını aktardı Ulaş'a. Ulaş'tan Osman. Osman adaşından yine sıyrılamadı. Ulaş'ın önünde kaldı. Ulaş. Ulaş Neşet'ten de kurtardı. Açısı daraldı. Çizgide bir mücadele. Tuğrul'dan müthiş bir topuk pası. Ulaş açtı oyunu. Sol çizgi Yiğit. Verdi pasını Osman Taç. Gelişine bir vuruş. Müthiş bir gol geldi orada. Ulaş attı. Atletik Bilbao karşısında Kuzey Fırtınası geriden geldi. Tuğrul şimdi de Ulaş'ın golüyle skoru iki bire getirdi. Yerden kesilen top. Tuğrul'dan önce o günün mücadelesi. Noyan verdi pasını, Sinan araya girdi. Osman, Noyan, O gün Ömer'e doğru. Ömer tuttu topu oyun alanında. Karşısında Sinan var. Sıyrılamadı Sinan'dan. Sinan, Osman bırakmadı bu kez de Sinan'ı. Şimdi Ömer Ayan tekrar. Ömer gitti rakibin üstüne. Ömer Yiğit'ten sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı. İndi çizgiye. Bastı topa şimdi. Çevirdi içeriye. Çevirdiği yerde Noyan'ın çok uzağında. Tuğrul şimdi. Verdi pasını. Neşet izin vermedi Osman. Neşet uzaktan golleri var. Neşet'in yine denedi. Yandan out. Sinan. Son müdahale Noyan'dan. Yiğit kullan tacasını Tuğrul. Tuğrul çok iyi çıktı iki oyuncunun arasından. Kaleyi denedi. Tuğrul vurdu. Gol geldi. Kaleci Oktay baktı sadece. Tuğrul'dan sürpriz bir şut. Takımının üçüncü, kendisinin ikinci golünü kaydetti. Skoru üç bire getirdi.
Noyan. Ömer'in önüne iyi düşündü. Sinan dikkatli savunmada. Sinan. Sinan uzaktan denedi. Neşet Ünver savunmada dikkatli olan isim. Sıyrıldı rakiplerinden de pasını verdi. O gün terse Ömer'e. Ömer karşı karşıya. Ömer sıyrıldı kaleciden. Kale boş. Ömer topu golü, müthiş gol geldi. Çok klas bir gol geldi Ömer'den. Farkı bire indirdi. Atletik Bilbao takımı Ömer Ayan'ın golüyle skor üç iki oldu. Osman kesti. Orada bir karambol. Ulaş aldı önüne. Neşet izin vermedi. Tuğrul kafayla Ulaş önüne verdi. Ulaş gole gidiyor. Ulaş karşı karşıya. Ulaş vurdu. dört iki oldu. Kuzey Fırtınası farkı yeniden ikiye çıkardı Ulaş'ın golüyle. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. İlk yarıda dört iki. Kuzey Fırtınası'nın üstünlüğü var Atletik Bilbao karşısında. Neşet. Top kaybı geldi. Osman. Osman'ın şutu Oktay çıkardı. Yusuf uzaklaştırdı. Out. Ömer Ayan. Hasan karşısında sıyrıldı Hasan'dan Ömer. Ömer serbest vuruş kararı geldi. Hasan'dan ilk sıyrıldıktan sonra yapılan müdahale Ömer'e. Kaleyi çaprazdan gören bir nokta. Ömer Ayan kullanacak serbest vuruşu. Etkili bir sağ ayağı var Ömer'in. Etkili olabileceği bir pozisyon. Ömer geldi. Ömer vurdu. Barajdan seken top korner. Osman korneri kullanacak olan isim Atletik Bilbao'da. Osman. O gün gelişine çizgiden çıkardı Hasan. Ömer Ayan müthiş vurdu, direkten döndü. Müthiş bir voley. Yusuf'tan uzun bir taç Osman. Önünde boş bir alan var Osman'ın. Verdi pasını Ömer. Topun gelişine sert vurdu. Gol geldi. dört üç oldu. Ömer Ayan attı. Farkı bire indirdi. Atletik Bilbao dört üç. Hakem atışıyla oyun yeniden başladı. Tuğrul. Ulaş. Ogün. Ogün Osman'a çarptı. Yusuf topun gelişine. Seken top Noyan vurdu. Kaleci Kaan müthiş çıkardı. Atak devam ediyor. Osman verdi pasını Ömer'e, çok hızlı. Tuğrul sıyrılamadı rakibinden.
O gün vurdu, direkten döndü. Beraberlik golüne çok yaklaştı. Kalecinin de müdahalesi var orada. Noyan direkt kaleye düşündü. Out. Kaan uzun gönderdi. Neşet karşıladı. Beraberlik için yükleniyor Atletik Bir Boğa takımı. Tuğrul kaleyi düşündü, Oktay. Orada Ulaş'tan estetik bir vuruş. Hakem her an uzatmaları gösterebilir. O gün mücadelede normal sürenin sonuna geldik. Ömer, Noyan, oyun devam ediyor. Hasan yerde, Noyan kaleye baktı, vurdu. Kaan çıkardı, Ömer tamamlayamadı. Sinan'dan müthiş bir müdahale. Mücadelenin sonuna dört dakikalık uzatma ilave edildi. Yusuf kullanacak şimdi taç atışını. O gün vurdu. Üstten out. Taç el değiştirdi. Sinan kullanacak taç atışını. Neşet. Tuğrul direkt kaleye düşündü. Ulaş vardı solunda. Pas vermek yerine vurmayı tercih etti. Neşet'ten uzun bir top. Ömer Ayan. Bıraktı o gün. Pas hatası geldi. Ömer baskıya devam etti. Hasan müthiş çıkart topu, oradan pasını aktardı. Ulaş sıyrıldı rakibinden. Çaprazdan vurdu. Müthiş bir gol geldi Ulaş. Ulaş'tan Crespo'nun gol sevincini izliyoruz. Attığı golün ardından farkı ikiye çıkardı. Atletik Bir Boğa karşısında Kuzey Fırtınası, skor beş üç oldu. Ömer Ayan direkt santradan kaleye vurdu. Out. Kaan uzun gönderdi. Yusuf'un kafası taç. Osman karşı Ulaş'tan önce Ulaş bırakmadı mücadeleyi. Topu da kazandı orada. Osman. Osman üç oyuncu arasından çıkamadı. Topu da kaybetmedi. Hasan'la arasındaki anlaşmazlık top kaybına devam etti. Top oyunda. Sinan ayağını çekemedi orada. Sinan çekemedi ayağını orada. Ömer sinirlendi. Ömer çok hızlıydı. Sinan hesap edemedi onu.
Ömer direkt kaleyi düşündü. Müthiş bir gol geldi. Ömer'den harika bir gol geldi. Harika bir gol geldi. Sinan'ın itirazı var. Baktı Ömer vurdu. Sinan'dan döndü. Neşet topun gelişine vurdu. Sinan, Tuğrul, Neşet, Sinan. Tutabilecek mi topu oyun alanında tuttu. Karşısında Neşet'le mücadelesi. Sinan çıktı oradan, taç. Taç atışını hemen kullandılar. Noyan'a doğru. Noyan kafayla Osman'a verdi. Osman vurmadı ilk başta. Şimdi vurdu, çizgide Hasan çıkardı korner. Maçın son dakikalarında inanılmaz şeyler yaşanıyor mücadelede. Arka direğe doğru Ömer'in voleysi yine çıkardılar. Atletik bir boğa geç de olsa baskıyı arttırdı. Yalnız bu onlar için yeterli olmayacak. Tuğrul Neşet'le mücadelesi. O gün sıyrıldı rakibinden. O günden müthiş bir hareket, tuttu topu oyun alanında. Ömer. Ömer gitti rakibin üstüne. Ömer'den güzel hareketler. Oktay çıkardı yine. Noyan tamamlayacak mı? Noyan açısı kayboldu. Ömer vurdu. Oktay yine çıkardı. Noyan vurdu. Korner. Müthiş bir karambol. Oktay'dan müthiş hareketler. Gol izni vermedi rakiplerine bu pozisyonda. Arda arda kurtarışları. Ön direğe doğru o gün aşırttı. Direkten döndü. Noyan vurdu. Atak devam ediyor. Ömer vurdu yandan out. Müthiş olaylar yaşanıyor maçın son dakikalarında. Kuzey Fırtınası kalesinde. Her an mücadelenin sonuna gelebiliriz. Her an bitirebilir hakem mücadeleyi. Derken mücadelenin de sonuna geldik. beş üç.